Evet, herkese merhaba. Apple bugün iOS on nokta üç yazılım güncellemesini nihayet yayınladı. yirmi dört Ocak'ta ilk beta sürümünü yayınlamıştı. Bugüne kadar yedi tane beta sürümü yayınladı ve nihayet tam sürümü herkese açık bir şekilde yayınlandı. Gelen özelliklere vesaire yazılı olarak bakmak istiyorsanız açıklama kısmına linkini koydum. Burada benim yazdığım yazıya bakabilirsiniz. Bu sürümde hata düzeltmeleri ve iyileştirmeler içeriyor. Bunlar haricinde de gelen yenilikler var. Cihazımızdan ayarlar, ardından genel, yazılım güncellemeye gittiğimiz zaman iOS on nokta üç yazılım güncellemesi karşımıza çıkıyor. Ben şimdi buradan arkadaki cihazımızda yükleme işlemini başlatacağım. iPhone altı S'e kuracağım. İndir ve yükle diyorum. Yükleme işleminin başlamasını bekliyoruz ve o başlayana kadar burada bakalım Apple bizim için ne demiş. Apple buraya güncelleme ile ilgili iPhone'u bulu kullanarak AirPods'u bulma özelliğini ve ödeme, araç çağırma ve otomobil üreticisi uygulamalarıyla Siri kullanmanın daha fazla yolunu sunar diye belirtmiş. Daha fazla bilgi dediğimiz zaman Apple'ın burada eklediği yenilikler, düzelttiği sorunlar yazıyor. Tabi burada hepsi yazmıyor. Sadece göze çarpan özellikleri yazmışlar. Şimdi cihazımızı zaten güncelledikten sonra bakacağız. Burada da giderilen sorunları belirtmiş gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaki cihazımızda indirme işlemi başlamış. Yükleme işleminin başlamasını bekliyoruz. Evet, yükleme işlemimiz bitti. Bu yeni sürüm bizi hoş geldiniz ekranıyla karşılıyor. Şöyle cihazımızı bir alalım. Direkt olarak açıyoruz ve güncelleme tamamlandı diyor. Sürdür diyoruz. Daha sonra ben parola ekleyeceğim. Apple kimliğimin şifresini girdim ve iCloud ayarlarımızı güncelliyor. Analiz diye bir kısım geldi. Bunu Apple ile paylaş dedim ve iPhone'umuza hoş geldik. Başlat diyoruz. Ve cihazımız açıldı. Evet, gördüğünüz üzere ayarlarımızda bir bildirim var. Bakalım neymiş? Uygulamanın en üst kısmında Apple kimliği, iCloud, iTunes ve App Store vesaire bütün her şey burada toplanmış. Adımız yazıyor ve burada resmimiz var. İki faktörlü kimlik doğrulama kısmında bize bildirim gösteriyor. Şöyle bir bakalım. İki faktörlü kimlik doğrulamayı açmamızı istiyor. Böyle bir kısım eklenmiş artık. Buradan kolay bir şekilde açmanız için bir kısım var gördüğünüz üzere. Bununla alakalı eski videolarım bulunuyor. Onlara bakabilirsiniz. Ne işe yaradığını oradan öğrenebilirsiniz. Buradan açmanız için bir kısım yapmışlar gördüğünüz üzere. Eklenen özelliklere buradan bakmışken devam edelim. Evet, şimdi şöyle bir şey var. İki tane cihazı şu anda aldım karşıma ve ayarlar uygulamasını açıyorum. Şöyle dikkatli bakalım. Uygulamayı açarken sanki böyle daha değişik bir animasyon söz konusu. Bu arada şuna şöyle bir bakalım. Bunda ayarlara çıkıp girmek bu şekildeydi. iOS on nokta üç sürümünde ise bu şekilde gördüğünüz üzere girip çıkabiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Böyle bir küçük animasyon değişikliği var. Evet, şimdi haritalar uygulamasını açıyorum. Uygulamayı açtığımız zaman şurada gördüğünüz üzere köşede bir hava durumu var. iPhone altı S, iPhone yedi gibi cihazlarda üç D Touch özelliği var bildiğiniz üzere. Şöyle üç D Touch şeklinde bastığımız zaman şu anki hava durumunu gösteriyor. Gördüğünüz üzere şu anda bulunduğumuz konuma göre hava durumunu bize söylüyor. İşte Bursa'da saatine göre vesaire hava durumu uygulamasında, e, gördüğümüz şeyler buradan da bakabiliyoruz. Şöyle buna bastığımız zaman, e, Bildiğiniz üzere basıncı algılıyor. Daha da sert basarsak hava durumu uygulamasını açıyor ve buradan direkt olarak bakabiliyorsunuz ve tekrardan buradan geri dönebiliyorsunuz. Ee, böyle bir özellik eklenmiş. Bu arada ben belirtmeyi unuttum. Bu güncellemeyi kurmadan önce cihazınızı kesinlikle yedeklemeyi unutmayın. Çünkü Apple dosya sistemini artık değiştirdi. A P F S denilen Apple File System ismini verdiği yeni bir dosya sistemine geçildi. Daha hızlı kopyalama ve taşıma işlemi yapıyor ve daha güvenilir bir halde e, bütün dosya sistemini değiştirdiği için daha sonra cihazınızda sıkıntılar olmaması için yedekleyip de geçin. E, ne olur ne olmaz bu sistem değişikliğinde. Apple'ın iPhone'umu bul uygulaması için yeni bir özellik eklendi. Artık iOS on nokta üç sürümünde AirPods'umu bul kısmını da kullanabiliyoruz. Bildiğiniz üzere bu Mac için var, iPad için var, iPod için var. AirPods kulaklıkları için de bunu yapabiliyoruz. E, bunda ne yapıyoruz? Değişik bir ses veriyor. En sonki konumunu buradan görebiliyorsunuz. Böyle bir özellik eklendi. Bunu da belirtelim. Evet, şimdi az önce ayarlarda bir yenilik vardı. Şöyle girelim. Şu kısma bir bakalım. Ad, telefon numarası, e-posta, parola ve güvenlik, ödeme ve teslimat, iCloud, iTunes ve App Store, aile paylaşımını ayarla ve burada iCloud hesabınıza bağlı cihazlar gözüküyor. Buradan kişisel bilgilerinizi bakabiliyorsunuz. Evet, şimdi iCloud kısmına girdim. Burada bir değişiklik söz konusu. Artık böyle değişik, detaylı bir şekilde bakabiliyoruz. İşte fotoğraflarımız bu kadar yer kaplıyormuş, yedeklemeler bu kadar yer kaplıyormuş, belgeler, veriler, e-postalar ne kadar yer kapladıklarını buradan görebiliyorsunuz. Daha detaylı bir hale gelmiş. Buraya girdiğimiz zaman işte buradan alanı yönet kısmı vesaire ulaşabiliyorsunuz. Ne kadar yer kapladığını görebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz detaylı kısım aslında Mac işletim sisteminden esinlenilmiş. Burada altta gördüğünüz kısımla aynı ve artık bu şekilde benzemiş. Evet, bir yenilik de buradan ayarlardan gizlilik kısmına girdiğimiz zaman burada en altta analiz denilen bir kısım eklenmiş. Apple'la paylaş, uygulama geliştiriciyle paylaş vesaire, bunları buradan direkt açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle bir kısım var. Evet, mail uygulamasını açtım. Gördüğünüz üzere geri gelme kısmımızın ikonu bu şekilde değişmiş. yüz seksen bir sayısı böyle yuvarlak bir hale gelmiş. Buradan ayarlardan sınırlamalar kısmına geldiğimiz zaman değişikliğe izin ver kısmında T V sağlayıcı diye bir kısım eklenmiş. Ayarlardan hücresel kısmına geldiğimiz zaman yeni sürümde iCloud Drive diye bir kısım eklenmiş. Gördüğünüz üzere önceki sürümde yoktu ve burada Wi-Fi'ye bağlı değilken belgeleri ve verileri aktarmak için hücresel ağını kullanır diyor. Bunu açmamanız daha iyi olacaktır. İnternet paketinizi bitirmemesi için bunu kapatın ve widgetlar kısmına artık podcastler ve müzik uygulamasıyla alakalı widgetlar ekleyebiliyoruz. Önceki sürümde bu yoktu. Evet, genel olarak iOS on nokta üç sürümü bu şekildeydi. Öne çıkan yenilikleri size gösterdim. Ufak tefek değişiklikler olabilir. Tekrardan cihazın hızlandığını kesinlikle söyleyebilirim. Özellikle eski cihazlar için güncellerseniz daha iyi olabilir. Olmayabilir ama şu anda hızlandığını görebiliyorum. Bu iPhone altı S için şu anda bu şekilde. Bu arada kırmızı iPhone yediyi beğendiniz mi? Product Red diye isimlendirilen, e, aldığınız zaman bir kısmı bağışlanan yeni iPhone eklendi. Siz bu iPhone'u beğendiniz mi? Bunu belirtmeyi unutmayın. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sosyal hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Birçok kişi takip etmiyor. Bu arada ekranda gördüğünüz linklere tıklayarak diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz kanalımın resmine tıklayarak kanalı takip edebilir, abone olabilirsiniz. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın.